Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Fatih. Bugün yeni bir üç ve üç Team Ranked videosuyla karşınızdayız. Mustafa, ben Arda. üç ve üç Team Ranked atıyoruz. Ee, Mustafa Blitzcrank aldı, Arda Darius aldı. Karşımızda da Renekton Riven Malphite var. Bakalım nasıl olacak. Adam, e, Renekton'dan korkuyorum ben sadece ya.
Ben de Malphite'dan korkuyorum.
Hasar çok.
O ultisi var ya.
Aynen, o da kötü. Adamın adı Neymar Ronaldinho. Mustafa kanka biz şey yapak. Kule dibinde oynayak da çekersen keseriz.
Aynen. Zaten tanka gidiyorlar. A P'leri yok yani. Malphite'ın vurdukları da bilmiyorum yani.
Malphite bence şey A P tank kasar da zaten.
Arda sen A D tank git. Ben full A P gideyim.
Tamam.
Ya da ben de A P tank gidebilirim. Fatih burada mısın?
Orada buradayım burada. Bir dakika. Pardon, bir kapıyı kapattım da.
Güzel hasar. <laughs> Bayağı vurduk yani.
Aynen aynen böyle aynen.
Potunu içirdik adama en azından. O da bir şey yani. Hop. Barını doldurdu. Şurada. Güzel. De sen bayağı hasar yedin ya.
Aynen bayağı hasar yedim.
Ben acaba Yadigar'la mı başlasaydım?
Yadigar var mı bu maçta?
Ha doğru. Olmaya da bilir. Fazla bilmiyorum gerçi. İki oldular.
Güzel.
Hadi lan. Ölme. Güzel. Çok güzel. Ölmedin, ölmedin.
Level aldım level.
Aynen. Bir de eğer kabiliyetlerinde falan şey varsa bir birim katlettiğinde can mana falan. Şunu alırız alırız.
<laughs> Abi.
Abi. <laughs> Ağır failledim ya.
Ben gelmeyeyim oraya. Q'sunu harcadı mı?
He?
Q'sunu attı mı adam?
Attı.
Sen git sunu al. Ya da dur ben alayım ben, sen dur. Sen farm et. Ben zaten base atacağım.
Çok fena kötü oynadım ya.
Aynen orada fena kaçırdın ha.
Tüh, adamın cana bak. Adam öldü. <laughs> Milyonlar öldü adam.
Ben Riven'la ya.
He?
Ben Riven'la bayağı iyiyim diyorum.
Tamam. Biz de burada bayağı iyiyiz de.
Alırsın.
Az önceki o köyü kimse görmedi, tamam mı?
Bizim sıkıntı.
Neyse de onun, onun öncesi güzeldi ama. Şimdi bir tane kötü Q'dan bir şey olmaz Mustafa'cığım.
Ses kaçırmazsanız ben burada bu Riven'a kesilmem.
S S gel, sana geliyor.
Ee, Renekton sana geliyor. Renekton sana geliyor.
Tamam. Karşılayayım mı?
Suna kalmışlar da.
Karşılama.
Şunu almam lazım benim.
Gel abi gel.
Mustafa çek.
Vur duvara. Vur onu duvara. Çok güzel. Bizde bizde. Nice hocam.
Eyvallah Arda.
Ben base atayım.
Tamam ben burada iyiyim.
Acaba yadigar var mı ya?
Bir bak bakayım.
Yok.
Ben de fazla bilmiyorum.
Aa varmış da. Yadigar varmış.
Yok ya.
He alayım.
Al.
Aldım vallahi.
Bilmiyorum ki, sen bilirsin.
Aldım aldım.
Ama A P çık, çık yani tank çıkma. Arda sen tank çıkacaksın full biliyorsun değil mi?
Full tank çıkmam, A D tank çıkar.
Hayır abi full tank çıkacaksın. Sadece bir tane karabalta çıkabilirsin çıkarsan da.
Ve o anlamda diyorum A D tank.
O zaman ben de bir buzdoğan eldiven çıkarım yani.
Darius'a full tank kasıyorlar. Yeni Darius'a.
Geliyorum Fatih.
Bekliyorum.
Adam döndü, item tamamladı geldi yine. Şu, ondan iyiyim şu an.
Güzel güzel.
Ah yanlışlık yaptım.
Bunlar epey tank gidiyorlar ya.
Vur bir tane.
Misklik.
Aynen.
Riven yok. Riven nerede?
S S ama geride herhalde, size gelmiyor bak burada.
Riven S S evet. Mantıklı.
Hadi be. Manam olsa keserim de mana yok.
Riven. Hmm. Neyse.
Kanka sen de farm al. Sen şey A P kasıyorsun. Sen de farm al.
Benim için sıkıntı yok ya. Sen alsan yeterli yani. Ben asitlerle de kasınırım. Duvara yemedi ki o ya. Duvara yeseydi iyiydi.
Abi.
Ben dönüyorum.
Oo.
Ona göre.
Çok güzel.
Aha öldü o. <laughs> Komik ya.
Q gelecek beş. üç. iki. bir. Gelsin de biraz daha. Ah. Minyon geldi.
Ah be yakında.
Kahraman minyon. Yalnız bunların altı leveli bizi bayağı zorlayabilir.
Aynen oğlum zorlayacak zaten zorluyor.
Atarım, ben iyiyim şu an.
Riven bize mi geliyor? Ha, Riven burada.
Tuttum onu.
Geliyorum geliyorum. Dal abi dal.
Ah be, şunu aldı ya.
Adama bak ya.
Bu kadar şanssızlık olamaz ya.
Tövbe yarabbim. Vallahi. Söveceğim.
Arda alıyor musun o ha?
Alıyorum. Ha, gelen var, gelen varsa gelsin, yiyen varsa.
Ah be.
Adamdaki şansa bak anasını.
Neyse. Fatih Q geliyor.
Ben bu ne?
Q geldi.
Tamam. Çekersen almaya çalışacağız hadi.
Yine minyon ya.
Hı. Bok çıktı.
<laughs> Renekton et tank şu anda.
yüz yirmi mana bokuna gitti Mustafa. Ah be.
Ah. Adam iyi şey yaptı. Şaşırttı yani.
Bana mı geliyorlar? Yok tamam.
Yok. Doğru. Ultim geldi Fatih.
Riven size geliyor yalnız.
Adamlar daha beş var.
Riven size geliyor. Dikkat edin.
Gelsin abi, alırız biz.
Ben de geliyorum yani.
Bizim durumlar bayağı iyi.
Gel geri.
Geldi.
Wow. Wow.
Abi bu, bu kadar bu kadar.
Çok komikti ya. Triple, triple atacağım. Çok güzel.
Herkes birer kill aldı. Çok güzel.
İşleyen golem pas tutmaz.
Ben kuleyi alıyorum. Aa, minyon yok ya. Benim mahvolmuş.
Riven baya Riven baya saçma geldi ya.
Aynen.
Bil, bilmiyorlar herhalde fazla.
Aynen.
Yok, Riven'ı biliyor da bana karşı hiçbir şey yapamadığı için burada minyon kestirmedim. Bayağı zayıf.
Arda kes ya.
Oğlum şaka yapmıyorum bak.
Bro.
Zayıf kaldım.
Bro.
Minyon kestirmedim.
Ne şu kuleyi alsam geri çıktım. Ah, tamam. Ben dönüyorum Mustafa, çekin.
Tamam ben de Arda sendeyim.
Ben dönüyorum. Ee, tanka doğru gidiyorum da ilk hangisini alayım?
Ee, gün ateşi al yine.
Randuin.
Peki.
Fark etmez. Aa, ben bunu niye çıktım ya?
Renekton altı oldu. Malphite'ın altı olmasına da az bir şey olma, olması lazım. Ben minyonları tutayım da.
Geliyorum, benim mahvolmuş bitti ya, tek atacağım.
Tutuyorum. Yine çekersem.
Riven, Riven görünmüyor ona göre.
Çok güzel. Bugün bizde. Evet, bana inandılar. Evet sayın seyirciler. Şu anda <laughs> inanmalarını görüyoruz.
Ya oğlum alacak.
Var mıyız ya?
Ne oğlum, onu salacağımı mı düşündün Arda cidden?
Vallahi ya bu geç atmak olmuyor.
Gel gel gel. Gel. Gel.
Abi.
Ulti at.
Neyse, ultisini kullandım. Al minyonları.
Hadi Arda. Neyse tamam çık. Wow.
Al şu minyonu neyse.
Hiç vurmadan ultim.
Yoha lan bu.
Ultini hiç vurmadım.
Malphite altı oldu, dikkat. Fatih. Öldün.
Abi altı, bir anda altı oldu adam ya. Neyse. İlk kill'i veren kişi olarak ben A F K gençler.
Kim çek?
Ben A F K. Oha, teleport mu almış lan o?
Arda sizdeler. Arda. Sizdeler diyorum, sendeler.
Tamam bakıyorum.
Renekton ulti, ulti efekti niye hala duruyor?
Bug olmuştur ya. Bir daha atınca geçer herhalde. Öyle değişik bir şey o. Burada değiller.
Alabiliyor muyuz bu?
Geliyorum. Benim saldırı hızı, orada biraz daha saldırı hızım olsa alırdım da şeyi, Malphite.
Geliyorum.
Geldim.
Adamlar nerede acaba? Dolaşalım. Malphite gördüm sanki. Lan ben aldım.
Hı, fark etmez onun oldu.
Neyse gel. Şu kuleyi de alalım da. Arda şu büyüyü alayım.
Onu ona kule altı yapabiliriz belki.
Her türlü oğlum.
Mustafa çektim mi?
Aynen. Ya oğlum bu adam çok şanslı ya. Arda.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Ama cidden bu adam çok şanslı ya. Bu kadar şans fazla yani. Aha. Ben Renekton'u atmıştım köyü.
Hadi be.
Neyse ya, Word.
Neyse.
Şifam yoktu la, şifam olsa basacaktım.
Öbürünü alır mıyız?
Alırız.
La oğlum bu adam.
Ha,
Heh çok şükür.
Kuleye vurdum la.
Neyse bir base atalım.
bir kule daha alınsana şuradan. Yok alamaz mısın?
Alamayız ya.
Benim de paraya ihtiyacım var ondan diyorum. Neyse ben bekleyeceğim biraz. yirmi para.
Güzel. Ben buraya doğru gidiyorum.
Abi oyun gitti.
<laughs> Adam buna da öldü ya. <laughs>
Aynen la. <laughs>
Et tankı şu anda baksana, deri kemerlerini dizmiş.
Neyse bu
Aynen. Adam üç tane dev kemeri almış. What the fuck.
Dur dur gelse onu da alırız.
gelsin gelsin bırakın. Bırakın gelsin.
Ah be, ultime manam yok.
Güzel.
Çok güzel.
Ultime manam olsaydı iyiydi de.
Gel Malphite.
Statik mi alayım hayalet mi ya?
Ben şöyle Afrika
Hayalet alacağım.
Bunlar bence sur verecek ya. Güneşe baksana. Evet Arda. Arda şu anda hayvan gibi bir A P'n oldu, gördün mü?
Geliyorum Arda.
Bence biz zehir çeneye başlamayalım da bunlar trollüyor ya. Hiç zevkli olmadı bu maç.
Aa, veletlik yapıyorlar ya.
Tüh.
Dağılalım mı?
Tamam gel.
Yok ya bak.
Vallahi gelin yaparız.
Wow.
Of be, şuna bak.
<laughs> Güzelmiş la o. Aa cana bak. Biz bunu alırız ya. Seviyede.
Riven gelip üçlüyü çatmasın şimdi.
Ah.
Neyse güzeldi.
Riven çalmaya çalışacak ama.
Aa çık çık çık. Malphite'in bir ultisi çok kötü olur. Nice. Adam bir buraya geldi bir buraya geldi. <laughs> Çok değişik oldu adam.
Abi şu minyonlara bakar mısın? Ne kadar güzel ya.
Elmas mıyım? Çek Mustafa.
Yok.
Çek Mustafa, çek çek.
Oo! Öldüm.
Alırız Fatih. Sur.
G G V P. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Deminki videonun ardından bu video bayağı, gayet, bence gayet güzel oldu. Kanala abone olmayı unutmayın.